Evet, usta yine konuşturdu. Evet. Nasıl bir duygu ustam?
Kardeş bu duyguyu artık standart bizde yani. Bunu
Evet, evet. Balığımız şu an güzel bir balık.
ve şöyle bir şey var. Kepçemiz yok.
Kepçemiz yok ama
Kepçesiz almayı deneyeceğiz. Rızkımızsa gelir, yoksa gider.
kalamayı az kapat abi.
Az yorulsun balık.
Güzel bir balık.
Oo, dur şu an şey zaten. Gel bak.
Al abi, al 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 al. Maşallah. Çok güzel bir balık. Güzel bir balık. Evet. Evet.
Somon timi.
İş başında.